Yıl iki bin sekiz. Kurban Bayramı arefesi imsak vakti. Amak-ı hayalde kurgusal bir yolculuk. Kadınlar için zindan şartları çok ağır. Kötü ve yakışıksız. Onur kırıcı muamele ihtimali var. İma ettiğini anladım. Şunu unutma. İnsan sadece kendi ameliyle kirlenir. Kendi iradesi dışında hiçbir şey insana leke bulaştırmaz. Leke kalacağını düşünenler cahiliye artığıdırlar. Öylelerinin bakışına ehemmiyet vermemek lazım. Elmasa çamur bulaşması elmasın değerini düşürmez. Ama narin ve duygusal insanlarda kötü muamele ruhsal sıkıntılar, psikolojik travmalar bırakır. Doğru. Bu da bir tür gazilik. İnsanlar savaşta gözünü kolunu ayağını kaybeder. Benzer neticeler ruhta da meydana gelir. Fahri kainatın kahramanlığını hayret ve takdirle karşıladığı bir kadın vardır, bilir misin? Hayır. Nesibe binti Ka'b, Uhud'da tam on üç yara alıyor. Oğullarını şehit veriyor. Hazreti Peygamber aleyhisselam onun katlandıklarını görünce, "Ya Nesibe, senin yaptığını kimse yapamaz" diyor. Bu dev kadın sonraki yıllarda tekrar savaşlara katılmış. Yemame'de on iki yerinden yara almış ve kolunu kaybetmişti. Bu yaraların tesiriyle de şehit olmuştu. Bu kadınlar ve emsalleri tekrar gelmeyecek mi sanıyorsun? Allah onları seviyordu. Sizi de seviyor ama siz ayrıcalık istiyorsunuz. İmtiyazlı bir hayat yaşayıp onlarla beraber olmak mümkün değil. Şefi-il Müznibin belki de bedeni yaralara mukabil ruhi yaralarla o kadınları Hazreti Nesibelerle aynı gazilik makamına yükseltir. Çok ağır bedeller. Bunu onların tercihine bırakalım. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Nesibe ailesi için "Allah'ım bu aileyi bana cennette komşu ve arkadaş et" diye dua etmişti. Şimdi bu duanın şemsiyesi altına girmek, ona cennette komşu olmak kolay değil. Öyle bir derdi olmayanları Allah zaten bu tür çilelere ileride maruz bırakmaz.
Bilmiyorum, beden yarası tamir olur da yaralanmış onurlar, rencide olmuş ruhlar, travma yaşamış kadınlar bunu atlatabilir mi? Merak etme, onlar günü geldiğinde sizden daha mukavim çıkacaklardır. Tarihte olmadığı kadar kadın veliniz olacak. Onların zindandan çıktıkları günü görürsen dualarını almayı unutma. İçimde zindan sıcaklığı belirdi. Siz dünya gözüyle baktığınız için anlamazsınız ama bu bir liyakat meselesidir. Herkes altından kalkamayabilir. Liyakatın yoksa zindan seni yükseltecekken batırabilir. En kötüsü hem zahmet çekip hem kaybetmek olur. Her şey anladım da bu olacaklara sebep ne olabilir? Bu insanlar hemen hepimiz en ufak bir zindan cürmü işlemedik. İşlemeyiz. Toplumun çoğu kesimi bizi seviyor. Seviyor gibi görünüyorlar. Siz hemen inanıyorsunuz. Anlamadım. Sizi gerçekten sevenler var ama onlar çok değil. Diğerleri sizde gördükleri menfaati seviyorlar. Sizi güçlü görüp sizden kuvvet almak istiyorlar. Size bina yaptırıp arkadan size lanet edenler var. İnanmak zor. Başınıza gelenlerin sebebi bu saflığınız olacak. Dünya size tebessüm etti. Dünyalık peşinde olanlar o yüzden sizi çevreledi. Maalesef bazılarınız Allah'ın rızasını siyaset erbabının gülüşünde aradı. Devlet ricalinin kapısında ve peşinde Allah rızası bulunmaz. Ruhunuza kemalat arayacağınıza aleme nizamat vermeye kalktınız. Kader bu günahlarınıza da kefaret arayacaktır. Zulümler muhtemelen sizin gayrimeşru muhabbet ettikleriniz elinden gelecektir. Bizi alkışlayanlar aleyhimize dönecek yani. Kader, rububiyet kalemlerinin kazasına ferman verince her şeyin esbabı halk olur. Kendi içinizdekilerin taksiratı ise buna zahiri davetçi olur. Siz ondan bilirsiniz. Kendi hatalarınız sebep olacak o zaman.
Zahiren evet. Siz nübüvvete veraset topluluğusunuz. Başka niyet taşıyamazsınız. Kaynağı rızayı bari olmayan her ameliniz başınıza çalınır. İlahi kelimetullah gayesi taşımayan her müesseseniz başınıza dert olur. Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah'ın rahmeti bizim ve Musa'nın üzerine olsun. Arkadaşına biraz daha dayanabilseydi daha ne acayip şeyler görecekti. Onunla Hızır'ın yolunu ayıran son sebep ücret tavsiye etmesiydi. Hızır yetimlerin duvarını rızayı ilahi için tamir etti. O, ona elbette buna karşı iyi bir ücret alabilirdin. Kehf suresi yetmiş yedi. Dedi. Bu tavsiye yolculuğu bitirdi. Para, irşat ve tebliği zehirler. Niyetimiz hatamıza kefaret olmaz mı? Hüsnü niyetle hata yapmış olanlar bedelini dünyada öder. Su-i niyetle yapan var mı ki? Çok az da olsa var. Çile cenderesi onlara isabet etmez. Keyiflerine halel gelmez. Yani rahatı bozulmamak iyiye işaret değil. Değil. Rabbi Rahimimiz kimseyi zorla dost meclisine almaz. Buna layık olmayanlar dışlanır. Rububiyetin celali tecellilerine isyan edenler terbiye gederlik dergahından kovulur. Ahiret mahrumiyetini netice veren dünya rahatlığı yaşarlar. Mihnet döneminin dünyevi olarak savurmadıkları uhrevi olarak savrulur. Büyük tehlikelere düçar olur. Bana gözlerinde üç perde var demiştiniz. O perdeler miydi yaptığımız hataların nedeni? Neydi o perdeler? İlki ilm-i ledünden mahrumiyet perdesi. Gördüğün hadiselerin arka cephesine vakıf olmamak. Celali tecellilerin sebebini idrak edememe perdesi. İmandan nasibi az olanlar bu hikmetleri çözemeyince hikmetsizliğe hükmetip inhiraf eder. Cenab-ı Musa ledünlüğünü bilmediği hadiselerde itirazda haklıydı. Gemiyi tahrip etmek zahiren makul değildi. Masum bir çocuğu katletmek zulümdü. Hikmetlerini öğrenince hepsine razı oldu. Bu devirde sizin payınıza neler çıkacak bilmem.
Bu perdeyi nasıl açarım? Açılmaz. Bu perdenin kapalılığı sizin imtihanınızdır. Geçmiş zaman ve eliniz yetmediklerin için dövünmeyin. Payımıza düşen ne demek? Yani siz de anlayamadığınız hadiselerle karşılaşacaksınız. Gemileriniz denilebilir. Çocuklarınız ölebilir. Zindana girebilir. Gözünüz ledünle kapalı olduğu için de kadere düşmanlık edersiniz. Allah muhafaza buyursun. Gördüğünüz her dünyevi musibete hak adına itiraz etmeyin. Derununa vakıf olmadığınız o kadar çok hikmet var ki, isyanlarınız hicap olarak karşınıza çıkacak. Sorun, araştırın, elinizden geleni yapın ama hırsla kadere karşı cihada kalkmayın. Anladım. İkinci perde. İkinci perde ahiret körlüğü. Dünyayı esas maksat sanıyor. Musibetleri yanlış değerlendiriyorsunuz. Halik-i alemin sinek kanadı kadar değer vermediği dünyadan nasibinize bir şey düşüyor. Onu sizden geri alınca feryat ediyorsunuz. Halbuki Cenab-ı Allah bakisini vermeyeceği bir şeyi müminlerden geri almaz. Asıl musibet dine gelen musibettir. Her musibetin üzerinde gönderenin adını arayın. Allah'tan geliyorsa öpüp bir armağan gibi bağrınıza basın. Bir perdem daha kaldı. Evet, üçüncü perde göz kirliliği. Kötü ameller, yanlış niyetler, kötü zanlar nazarı kirletir. Nazarın kirlenince beyaza baksan siyah görürsün. Masumları mücrim zannedersin. Allah'ın velisine bakarsın ama ondaki velayet nurlarını göremezsin. Onu da kendin gibi sanırsın. Allah dostlarının yaydığı insibadan, ruhani boyadan mahrum kalırsın. O sebeple baktığın ve gördüğünün renginden emin olma. Acaba benim günahlarım mı bu insanı bana sevdirmiyor, kötü gösteriyor diye düşün. Benim yanlışlarım mı karşıma çıkan doğruları eğri gösteriyor de.
O kameri münir sallallahu aleyhi ve sellem etrafını insibağıyla ve ziyasıyla aydınlatıyordu. Hazreti Ebu Bekir niyeti ve amelleriyle bunu görüyor ve istifade ediyordu. Ama Ebu Leheb niyeti ve amelleriyle körleştiği için kendi karanlığını o kameri münir sallallahu aleyhi ve sellem sanıyor, aldanıyordu. Bu kadar üst üste perde olunca tam bir körüm o zaman. Hayır, Sultan-ı Deyyan size hidayet nasip etmiş. Kur'an'ın ifade ettiği, bilin ki Allah insan ile kalbi arasına bir sütre gerer. Enfal suresi yirmi dört. Perdesi biraz aralık ama yaşayacağınız yıllar betahsis zindan ve gaybubet bu perdenizi tamamen açacak. Peki yedi yıl hapis niye? Bir sene yetmez mi bu olgunlaşmaya? Koskoca Nebi altı ayda bu merdivenleri tırmanamaz mıydı? Bir sualle anlatayım. Bir karınca yuvasından çıkıp ufka baktığında ne kadar mesafeyi görür? Karıncalar bizim gibi net görmezler. Bulanık görürler. Görüş mesafeleri üç beş metreyi geçmez. O halde bir karıncanın ufku üç beş metreden ibaret. Evet, öyle görünüyor. Bir karınca üç beş metreyi kısa zamanda yürüyebilir. Ama bu karınca Kabe'ye gitmeye niyet etmişse, Rabbinden kanat dilenmişse, gözlerinin berrak görmesini istemişse, Hallak alem sizi sonsuz bir hayata hazırlıyorsa ve sonunda gözleriniz Cemalullah'ı görme ufkuna erişecekse, bunun için yedi yıl değil yetmiş yıl zindanda kalınsa değer. Aklım tasdik ediyor ama kalbim, zindanın kazandıracaklarını anlatsam belki kalbin de mutmain olur. Ben de zindanda kalacak mıyım? İstikbali bilemem ama kalacaklara kazandıracaklarını anlatayım. Buyurun, dinliyorum.